Bu videoda dolu dolu birçok haberden bahsedeceğiz. Kimileri sizi o kadar mutlu edecek ki yani çünkü uzun zamandır beklediğimiz haberler var video içerisinde. Ama aynı zamanda sizleri üzecek haberler de var. Artık ümidim kalmadı yazan şeyi görmüşsünüzdür kapak resminde. Hepsine tek tek değineceğiz, merak etmeyin. Hadi gelin hemen hızlıca videoya geçelim. Bu arada bu tarz haber videolarını kaçırmamak için abone olursanız çok iyi olur. Hadi gelin geçtik. Öncelikle en taze olan haberden bahsetmek istiyorum. Disney Plus'ın Türkiye'ye geliş tarihi açıklandı. Aynı zamanda fiyatı da açıklandı. Disney mecrasından gelen resmi habere göre Disney Plus 14 Haziran'da Türkiye'de olacakmış. Ve arkadaşlar maalesef 14 Haziran benim beklediğim tarihten çok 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 geç bir tarih. 14 Haziran nereden baksanız 3 ay falan var. Ve 14 Haziran maalesef çok geç yahu. Ben işte Disney Plus'ı bu civarda bekliyordum. Hani Moon Knight'ın ilk bölümü, ikinci bölümü falan çıkar. 3. bölümde artık Disney Plus Türkiye'de olur diye düşünüyorum ama 3 ay verdi adamlar. Sağlık olsun arkadaşlar, ne diyeyim ama bence harbiden geç bir tarih. Aynı zamanda bir de platformun fiyatı açıklandı. Platformun fiyatı aylık 35 TL, yıllık ise 350 TL olacakmış. Yani arkadaşlar yanlış anlamayın ama bence bu kura göre uygun bir fiyat bu. Muhtemelen birçok kişi Amazon ile falan kıyaslayacaklar ama arkadaşlar Amazon'un büyüklüğü ile Disney'in büyüklüğü aynı değil elbette. Amazon'un birçok tarafta kolu var. Twitch'te kolu var, işte film dizilerde kolu var, kargoculukta kolu var, oyunda kolu var. Hani her şeyde kolu var adamların ve adamlar Disney'den kat kat daha zenginler. Bu yüzden Disney'den o tarzda bir fiyat bekleyemeyiz maalesef. Ben yine 35 TL'lik fiyatı aslında makul görüyorum. Ve bir de muhtemelen bazı kampanyalar falan yapılacaktır. Daha indirimli bir şekilde alabiliriz bence. Sizler bu arada fiyat konusunda ne düşünüyorsunuz, yorumlara yazarsanız sevinirim. Ayrıca de Disney Plus'ın çıkış tarihi ve fiyatı dışında bir haberden daha bahsedeceğim Disney Plus hakkında. O da Disney Plus mecrasının Kral Şakir'in haklarını satın almış olması. Yani anlayacağınız Kral Şakir artık Disney Plus'ta yayınlanacak. Bu da aslında bir noktada gurur verici yani. Yeni Kral Şakir bölümlerine Disney Plus el atacak mı bilmiyorum ama eğer el atarlarsa çok iyi olur aslında. Ama sanmıyorum öyle bir şey olacağını. Neyse işte Disney Plus haberleri bu şekildeydi. Geçelim bir diğer haberimize. Bir diğer haberimiz de Disney Plus'la bağlantılıymış. Ben kaçırmışım, hemen ondan da bahsedeyim. Balık Nemo animasyon filmlerini ben çok severim. Nemo ve Dory vardı aslında. İki filmde izlemiştim. İkisini de çok beğendim. Nemo çocukluğumun filmi yani. Çocukluğumda çok beğenerek izlemiştim hem de bilmem kaç kez yani. Dizisinin geliyor olması güzel aslında. Ne zaman çıkacağı henüz belli değil yani, daha yeni duyuruldu ama geliyor olması güzel. Ben de sizlere bir haber edeyim dedim. Bence iyi yaptım. Artık ümidim kalmadı. Neden mi bahsediyorum? Elbette ki Amazing Spider-Man 3 ve Andrew Garfield'dan bahsediyorum. Andrew Garfield Amazing Spider-Man 3'ün gelmeyeceğine dair açıklamalar yapmaya devam ediyor ve ben artık buna inanmaya başladım arkadaşlar. Oscar töreninde artık işsiz kaldım, bana iş teklifleri verebilirsiniz tarzında bir cümle kurmuştu. Şimdi de kendisi The Amazing Spider-Man 3 hakkında kötü bir açıklama yapmış. Olumsuz bir haber yani, haberiniz olsun. Andrew Garfield'a The Amazing Spider-Man 3 hakkında herhangi bir gelişme var mı diye soruyorlar. Adam da tam olarak şöyle bir cevap veriyor. Hiçbir güncelleme yok. Artık kimse dediğim şeye inanmıyor. Benim sorunum bu demiş. Yani adam artık bana inanın gelmeyecek demek istiyor. Özellikle Morbius meselesinden sonra benim umudum zaten gitgide düşmüştü arkadaşlar. İçimde halen daha ufak da olsa bir umut var ama gitgide onu da kaybetmekten korkuyorum. Ben artık saldım bu mevzuyu. Herhangi bir teori vesaire vesaire gibi şeyleri konuşmak istemiyorum artık. Bir haber gelirse o zaman The Amazing Spider-Man 3 hakkında konuşuruz. Fakat onun dışında artık konuşmak istemiyorum çünkü moralim bozuluyor.
Bu arada sizler bu konuda ne düşünüyorsunuz? Sizce umudumuzu kaybetmeli miyiz? Yani ne olacak? Bunu yorumlara yazarsanız çok iyi olur. Geçtim bir diğer habere. Guardians of the Galaxy 3. Kendisi muhtemelen 2023 yılında falan çıkacak. Ama biliyorsunuz ki 3. film gelmeden bu yılın sonunda kısa bir filmi gelecek Guardians of the Galaxy'den. Yarım saatlik olan o Holiday Special filmi bir 3. filmi hazırlayacak. Ve James Gunn o yarım saatlik film için çok umutlu ve çok heyecanlı, aynı zamanda çok da iddialı. Tamamen saçmalık, hiç kimsenin daha önce gördüğü hiçbir şeye benzemiyor demiş adam yapım için. Aynı zamanda çok iyi olacağını ve de Disney'in bunu yapmasına nasıl izin verdiğini anlamadığını söylemiş. Bildiğiniz kafayı yiyeceğimiz bir şey geldiğini söylemeye çalışıyor. Yani artık filmin yapımcısına ne kadar güvenebiliriz? Ama eğer söylediği şey doğruysa daha önce hiç görmediğimiz bir şey izleyecekmişiz. Vallahi adamın dedikleri işe yaramış. Ben biraz da olsa heyecanlandım bu kısa film için. Ve bilin bakalım ne olacak? Evet, o zamana kadar Disney Plus Türkiye'de olacağı için biz de artık bu yapımı resmi bir şekilde Türkiye'de izleyebileceğiz. Güzel. Bundan da bahsettiğimize göre gelelim son haberimize ve son haberimiz biraz magazin ve aynı zamanda biraz olaylı bir haber. DC mecrasında Flash karakterini canlandıran Ezra Miller veya Ezra Miller artık nasıl okunursa kendisi bir barda, daha doğrusu karaoke'de olay çıkartmış. Miller'in müstehcen yani küfür bazı şeyler söylediği konuşuluyor. Hani etrafa küfürler savurulmuş, insanlara saldırmış falan. Aynı zamanda ne kadar doğru bilemem ama kendisinin tutuklandığı veya gözaltına alındığı söyleniyor. The Flash filminin çıkmasına yakın oyuncunun bu tarz şeylerde adının alınması maalesef iyi bir şey olmaz arkadaşlar. Warner Bros. Bu konuda ne yapacak, herhangi bir karar alacak mı bilemiyorum. Bakalım göreceğiz yani. Çünkü biliyorsunuz Warner Bros. Johnny Depp'i işinden etmişti sırf bu olaylar yüzünden. Ya benzer olaylar yüzünden diyeyim yani. Oyuncuların skandala karışması firmalar tarafından pek de iyi karşılanmaz. Bakalım Warner Bros. Nasıl bir karar alacak ve aynı zamanda oyuncunun yaptığı şey The Flash filmini etkileyecek mi göreceğiz. Kardeşim rahat durun ya, böyle manyak manyak şeyler yapmayın yani demek isterdim ama yapmışlar işte. Evet arkadaşlar, haberlerimiz bu şekildeydi. Bence yine dolu dolu bir Efso Haber videosu oldu. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın.